Herkese merhabalar. Bugün Gastro Afyon'un gala gecesindeyiz. Birçok misafir davetli var burada. Biz de onlara mikrofonumuzu uzatacağız. Haydi başlayalım. Gastro Afyon'u nasıl buldunuz?
What's your opinion about Gastro Afyon?
Well, first of all, we want to present our gratitude, all the ambassadors. We were invited to this gastronomic event, to the mayor and all authorities here and the Afyon city.
Okay, gerçekten bu organizasyonu yapan herkesi tebrik etmek lazım. Çok memnun kaldık. Başta valimiz ve belediye başkanımız olmak üzere ve katılımcılara da tebrik etmek lazım. Çok üst düzey bir organizasyon.
Daha önce yedikleri en çok neyi sevdiler?
What did you like the most when you ate some traditional dishes you, for example, today in the lunch?
Well, I'm very impressed with the diversity you have in your cuisine. And in my case, as ambassador of Costa Rica, we pay attention on the soft power, which is very important. All this presentation is important. Personally, I really like it, a kind of crackers you present and these little seeds.
Evet. Ben her şeyden önce bizim ülkemizde Costa Rica Büyükelçisi kendisi, sunum çok önemlidir. Ben sunumlara bayıldım diyor. Yani tabak düzeni, masa düzeni, sunumlar benim için çok önemliydi. Bir de bugün biz öğleyin keşkek tattık. Onu çok beğendiğini söylüyor.
Çok teşekkür ederim.
And especially, I would like to mention the friendship and warm reception we have from the Turkish people in this particular city since we arrived. Thank you very much for all hospitality you have gotten.
Her şeyden önce bu müthiş misafirperverliğiniz için Türk insanlarını bize gösterdikleri bunun için çok teşekkür ediyorum diyor.
Çok, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
What's your opinion about this event, Gastro Afyon?
I think it's a wonderful event. Culture is the most important thing. I think that it gives you the opportunity to highlight what a beautiful country you are with all the richness of Turkey. And we are very privileged to be here, to be able to taste a little about the culture of Turkey, a country that I enjoy living too much.
Bu her şeyden önce bir kültür değişimidir. Biz burada olmaktan, bu kültür değişiminden, bu kültürel faaliyetlere katılmaktan çok mutluyuz, memnunuz. Çok güzel bir organizasyon. Çok da iyi gidiyor. Umarım devam eder, devamı gelir.
Afyon mutfağından en çok neyi sevdiniz?
Okay, so you tasted some traditional dishes of belongs to here. So which one did you like the most?
I like all of them. Unfortunately, it's very difficult for me to remember the names in Turkey.
<laughs> Okay. Ben hepsini beğendim fakat benim için küçük bir zorluk var, o da yediklerimin ismini hatırlamak. Yani hatırlayamıyorum diyor.
Teşekkür ederim çok sağ olun.
Thank you, thank you so much.
Teşekkürler.
Okay, what's your opinion about this event, Gastro Afyon?
Well, it's a very important event, and I'm very happy to be here already second year in a row. I'm well aware that Turkey is one of famous gastronomic countries, probably top three: China, France, Turkey.
Okay. Benim burada ikinci bulunuşum. Geçen sene de geldim. Çok sevdim ki ikinci kere geliyorum. Çok beğendim ve daha da gelişmiş gördüm geçen seneye nazaran. Türkiye dünyada mutfak, üç mutfağı olan ülkeden biri. Bir tanesi Çin, bir tanesi Fransa, bir tanesi de Türkiye benim nazarımda diyor.
And Afyon Gastro, of course, we know it is UNESCO recognized event, so it means that it is very high standard and very, very tasty, very well attended. So I'm indeed very happy to be here.
Burada olmaktan çok mutluyum çünkü bu UNESCO standartlarına uygun bir mutfağınız var ki UNESCO'ya dahil olan bir il haline geldiniz. Bu bizim için bir markadır, bir belirleyici bir şeydir. Ben burada olmaktan gerçekten çok mutluyum diyor.
Evet, peki Afyon mutfağında en çok neyi sevdiğini soralım.
Okay, you have tasted some traditional dishes. So what's the first one in your mind?
Yes.
Which one did you like the most?
Afyon sucuk, of course, first of all. Also, Afyon Delights, sweets is another thing. But it's a little bit not really good to point some particular because each and every food is so delicious, so tasty. So
Okay.
I can feel it.
<laughs> So let me translate from the end to the first.
Yes.
Öncelikle şunu söyleyeyim diyor. Yani hepsi o kadar güzeldi ki bazılarını nokta atışı söylemek zor. Çünkü hepsi çok güzel ama eğer ki içinden bir tanesini seçmek isterseniz o tabii ki diyor, Afyon sucuğu. En çok diyor onu sevdim diyor. Hatta göbekten de belli diyor, görebilirsiniz diyor.
Thank you so much.
Yes. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Thank you.
Ben Doktor Fulya Sağlık, Uluslararası Sağlık Derneği Genel Başkanıyım. Bu yıl dördüncüsü yapılacak, gerçekleşen daha doğrusu Gastro Afyon Karahisar'a 12 ülkenin büyükelçisini getirdik. Bunlardan dördü bayan büyükelçi, biliyorsunuz zaten. Latin Amerika var, Avrupa'dan var. Şu anda burada değiller. Bu akşamüstü ayrıldılar. Ankara'ya doğru hareket ettiler. Onlar gelemedi ama selamlarını ve sevgilerini ilettiler bana da.
Hocam siz nasıl buldunuz peki Gastro Afyon'u?
Bu sene Gastro Afyon bana göre geçen senekinden daha iyiydi. Daha biraz nezihti. Güzeldi, çok kalabalıktı. Katılım oldukça fazlaydı. Sadece benim Ankara'dan arkadaşlarım hem kendi doktor camiasından hem de spordan arkadaşlar Rastladım burada tesadüfen. Geleceklerini bilmiyordum. O kadar kalabalıkta hani dağ kavuşmaz insan insana kavuşur derler ya, aynı öyle. Görünce de şaşırdım. Ve hatta beni de etiketlemişler. Zaten şeflerin çoğunluğunu tanıyorum. Hem uluslararası şefleri hem bizim Türkiye'nin şeflerini. Çok güzel geçti.
Peki en sevdiğiniz Afyon lezzetini sorayım size.
Tabii ki en dayanamadığım favorim vişneli ekmek kadayıfı üstüne bol kaymak, çift kaymak. Çok seviyorum.
Çok güzel. Peki büyükelçilerden en çok neye ilgi duyuldu?
En çok tarihi yerler çok dikkatlerini çekti. Birkaç yere gittik. Bunlar içinde Frig Vadisi, Aslantaş, Yılantaş, Maltaş gibi yerler vardı. Emre Gölü'ne de gittik ama kaç senedir Emre Gölü'nde bir türlü balonla bir hava durumundan dolayı bir balonla gezinti yapamadık. Ama diğer yerler, Ayazini Kilisesi, buradaki kral mezarları gerçekten çok ilgilerini çekti.
İnşallah seneye de gelirseniz seneye olur diyelim.
İnşallah diyorum, inşallah. Her sene daha çok büyükelçilerle gelerek, gelmeyen büyükelçileri de davet ederek, getirerek bizim ülkemizin, Afyonkarahisar'ımızın daha güzelliklerini göstermeye, tüm dünyaya duyurmaya çalışacağız. Aynı zamanda bu büyükelçiler çektikleri fotoğrafla kendi web sitelerinde, kendi dillerinde, İspanyolca, İtalyanca neyse onunla yayınlayıp burada, yani dünyada bir Türkiye var, Türkiye'nin içindeki Afyon şehri var. Biz oraya gittik. Bu da tarihi kalıntıları, bu da yediğimiz lezzetleri diye de görüntülüyorlar. Ben takip ettiğim için onu oradan biliyorum.
Gastro Afyon 4 yıldan beri düzenleniyor ama bu sene gerçekten çok büyük katılımla, çok güzel etkinliklerle bu yorucu festivali tamamladık. Ama gerçekten çok güzeldi. 100 metrelik ekmek kadayıfı, 100 metre sucuk ve ayrıca 100 metre lokum yapıldı. Emeği geçen tüm çalışanlarımıza, aşçılarımıza, öğretmenlerimize, sayın başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu.
Peki siz Afyon'un en çok hangi lezzetini seviyorsunuz?
Ya aslında Afyon'un hangi lezzeti demeyelim. Şu anda zaten 32 tane ürünümüz tescillenmiş durumda. Ama ön plana çıkan en önemli ürünümüz sucuk şu anda. Ve tabii ki yanında da kaymak.
Peki çok teşekkürler.
Rica ederim, sağ olun.
Bence gayet başarılıydı. Bir kere Afyon'a ben daha önce gelmemiştim ve çok güzeldi. Gerçekten çok beğendim. Bu kadar muhteşem bir şehir olduğunu bilmiyordum daha önce.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
Ne kadar güzel. Gastro Afyon için geldiniz.
Evet, Gastro Afyon için özellikle geldik.
En çok neyi beğendiniz?
En çok doğası çok güzel bir kere. Yani şeyleri, binalarınız çok güzel, evleri çok beğendim. Kalesi çok güzel. Ama yemekleriniz de çok lezzetliymiş. <laughs>
Ne kadar güzel. Sizi beğenmenize de çok sevindik açıkçası. Peki en çok hangi Afyon lezzetini sevdiniz?
Ben en çok patlıcanlı böreğinizi sevdim. Çok sevdiğim bir lezzet oldu. En çok o aklımda kaldı ve gidince yapacağım onu. <chuckles>
Ne kadar güzel. Çok
Vallahi çok güzel. Ben aslen Mardin'im ama ilk defa geldim. Afyon'a çok geldim ama bu gastronomiye çok geldim. Gerçi 3 gün boyunca çok mükemmeldi. Özellikle dün ve bugün ilk iki gün hava yağışlı olmasına rağmen çok yoğundu. Üçüncü güne de bugün izdiham yaşanıyordu. Ben bir iki tane workshop yaptım. Ona rağmen, o yağmurda rağmen oralar doldu taştı. Bence Afyon önemli bir festivali gerçekleştirdi. 3 gün boyunca büyük bir keyif aldık ve şu an finali yapıp inşallah güzel bir şekilde ayrılıp gideceğiz yani. Çok keyifli bir festival oldu.
Ne kadar güzel. İnşallah devamında da gelirsiniz diyelim.
İnşallah, inşallah.
Peki en çok beğendiğiniz Afyon lezzeti ne?
Yani en çok Afyon lezzetini beğendim gerçekten. Ben dün bir yarışma vardı yöresel, o yarışmanın başkanıydım. Ağzı açık yarış yemekle şey yemeğinizi pardon. Ağzı açık şeyini çok beğendim yemeğinizi. Mükemmel bir lezzetti gerçekten. Ben onu artık kendi ben bir şef olarak menüme de alacağım. Dünyaya gittim bir sürü ülkede her tarafta da yapacağım. Mükemmel bir lezzetti.
Gastro Afyon gayet başarılıydı aslında ama ufak tefek de olsa eksikleri var. Daha sıcak bir zaman seçilebilir gibi geliyor bana. Onun haricinde gıda hijyenine de dikkat etmek çok önemli gibi geliyor bana. Evet, insanlar çok yoğunluklu olabilir ama insan sağlığı da çok önemli gibi geliyor bana.
Yani ne yönden eksikleri vardı peki onun haricinde?
Yani nacizane benim şöyle bir fikrim var.
Hijyen konusunda.
Hani dikkate alırlar veya almazlar. Çok sembolik bir rakam belirlenmiş olsaydı. Mesela 20 lira deseydik mesela giriş için ve bu parayı da mesela oradaki esnafların masrafları için kullanılsaydı. Efendime söyleyeyim bir kısmı da kimsesiz çocuklar veyahut da işte yetim çocuklar veyahut da ihtiyacı olan aileler için kullanılabilirdi gibi geliyor bana. Dikkate alınır veyahut alınmaz bu benim söylediklerim ama hijyen ve bu tip durumların daha iyi bir sonuçlar doğuracağını, daha hoş ve olumlu tepkiler alacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki şefim şunu sorayım. En sevdiğiniz Afyon lezzeti ne?
En sevdiğim Afyon lezzeti ekmek kadayıfı konusunda çok başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Çok güzel bulduk. Ve
Daha önce katılmış mıydınız?
hayır, ilk defa katılıyorum. İlk defa geldim.
En sevdiğiniz Afyon lezzeti ne oldu?
En sevdiğim tabii ki ilk başta mercimekli böreği oldu. Mercimekli böreğini, evet, ağzı açık. Bunlar gerçekten güzeldi. Ev hanımları yaprak sarması yarışması yaptı. Gerçekten çok lezzetli yapılanlar vardı arasında. Baklavaları da güzeldi ev hanımlarının yaptığı. Afyon'un genel kendi kadınlarına özgü bir lezzeti var gerçekten. Ayrı bir lezzeti var.
Peki gördüğünüz bir eksiklik var mıydı festival?
Yani tabii ki insanoğluyuz, hepimizde olacak bu. Kimse dört dörtlük değil. Yani ama güzel geçti. İlk hava şartları biraz soğuktu ama bugün tamamen Afyon bizi çok güzel uğurladı. Güzel, güneşli bir havayla birlikte kalabalık, bayağı yoğun ilgi gören bir festival oldu.
Gastro Afyon inanılmaz geçti. Sizlerin de gördüğü gibi 3 gün dolu dolu programlar, workshoplar, yarışmalar, her gün Zafer'in 100. yılına özgü rekor denemelerimiz, işte ekmek kadayıfı birinci gün, ikinci gün lokum, üçüncü gün sucuk şeklinde dolu doluydu her taraf. İşte yemek yarışması, Mevlevi yemek yarışması, Afyon Coğrafi İşaretleri Müzesi yemeklerimiz, yine coğrafi işareti almış ürünlerimizin ikramları, dağıtımları, standlarımızda Afyon yöresine ait yemeklerimiz, tanıtımları, ikramları oldu. Dolu dolu ve biz inanılmaz bir katılım vardı. Sadece bugün bizim şöyle baktığımızda 200 bin kişi bugün alandaydı. Yani öyle bir katılım, toplamada baktığımızda 300-350 bin 3 günde Gastro Afyon'a katılım oldu. Yurt içinden, yurt dışından gelen misafirlerimizin dışında çevre illerimizden de Gastro Afyon'u merak eden çok kişi bugün alandaydı. Hatta Afyon'da maliyeden başlayan bir trafik sıkışıklığının olduğunu da duyduk. Yani dolu dolu geçen bir festivaldi. Gastro Afyon artık bir marka.
Valla Gastro Afyon bizim umduğumuzun üstünde geçti. Bu kadar yağmura, bu kadar engellemelere. Ay, tabii gerçi Allah'ın bir lütfu ama yağmur da tabii bereket. Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir kalabalığı hiç beklemiyorduk. El birliğiyle çok büyük bir çalışmayla, büyük bir özveriyle Allah'a binlerce şükürler olsun. Festivalimiz çok büyük bir başarıyla çıktı bu işin içinden. Bana göre festival şu ana kadar benim gittiğim festivallerin içinde en iyisi olarak geçti. Yani Afyon'u, Afyon halkını, çalışanları, AGAFET'in Federasyon Başkanı'nı, İstanbul Aşçılar Derneği'ni, hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Tüm çalışanlara, emek verenlere sonsuz teşekkürler ediyorum.
Peki daha önce katılmış mıydın?
Harikaydı. Tabii her sene, yani bu zannediyorum üçüncüsü mü, dördüncüsü şeyin Afyon'un festivalinin, hepsine katıldım canım. En güzeli bu senekiydi.
Her geçen gün kendini daha da aşıyor Afyon. Zaten biliyorsunuz gastronomi şehrimiz. Afyon'u tebrik ediyorum. Seneye çok daha iyi olacağına inanıyorum.
İnşallah. Peki bir de son olarak şunu sorayım. En sevdiğiniz Afyon lezzeti ne?
En sevdiğim Afyon lezzeti ağzı açık diyeyim. Bir de keşkeğe bayılıyorum.
Mükemmel geçti. Her sene üstüne koya koya layık olduğu yere geliyor gerçekten. Ben bu sene çok şaşırdım yani. Böyle kalabalığı hiç beklemiyordum yani. Mükemmel.
Peki en çok neye ilgi verildi? Neye ilgi duyuldu?
Benim en çok ilgi duyduğum ilgi şu oldu. Yani en alttan tabakanın, en üst tabakanın hepsinin orada olmasıydı gerçekten. Bu da daha ileriki dönemlerde Afyon'u ait olduğu yere getireceğiz yani.
İstanbul'dan geliyoruz. Kalabalık bir ekiple geliyoruz. Federasyon ve o federasyonumuza bağlı derneklerimizle, üyelerimizle ve öğrencilerimizle Gastro Afyon etkinliğinde 4 gün boyunca buradaydık.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Peki nasıl buldunuz Gastro Afyon'u?
Şöyle, geçen yıl üçüncüsüne gelmiştim. Bu yıl dördüncüsüne geldim. İnşallah bundan sonra da her yıl buraya geliyor olacağız. Ama geçen yıl ile bu yıl arasında inanılmaz güzel farklılıklar, inanılmaz güzel bir gelişme, inanılmaz güzel de bir keyifli bir ortam gördük. Çok ciddi bir ivme artışı var geçen seneye göre ki önceki yıllarını daha çok yine sektörden duyup takip ettik, gördük. Ama bu yıl hakikaten bu festival emekçileriyle kazık çakmış durumda, bir miras bırakmış durumda. Artık bu festival kişilerin konuşulacağı bir festival değil, bir marka olmuş durumda. Geleceğe aslında bırakılan bir miras olmuş durumda. Direkt söyleyeceğim, günün sonunda bu sözler oldu açıkçası. İnşallah bu mirası da bizden sonraki gastronomiye gönül veren gençlerimiz, öğrencilerimiz, çocuklarımız bu mirası düzgün bir şekilde alıp daha da ileriye götürürler diye ümit ediyoruz.
Peki en çok hangi Afyon lezzetini beğendiniz?
Şöyle, Afyon lezzetine biz sektörden olduğumuz için aslında birçoğunu özel yemeklerimizde hani bizler tanıyorduk, gastronomi turları yapıyorduk, biliyorduk, taşıyorduk ama bilmediğimiz de o kadar çok şey var. Yani hakikaten coğrafi işaretli ürünlerini tanıdıkça burada menülere koymaya başlıyoruz. Yani bu aslında bir zincir olmalı. Bu kadın kooperatiflerinin ürettiği ürünlere bir pazar oluşturacak kitle de bizleriz aslında. Yapacağımız menülerde o ürünleri kullandığımız zaman bu pazarı, bu talebi oluştururuz. Bu talebi karşılayacak burada kooperatiflerimiz de var. İşte ticari döngü aslında biraz burada başlıyor. Biz ülke gastronomimizi alıp hakikaten Avrupa standartlarında, Avrupa düzeyinde yerlere getirmemiz lazım. Son dönemde buna ivme kazanmış durumda. Bu çok doğru, iyi bir şekilde gidiyor. Ama dediğim gibi talep var olup eğer üretim olmazsa hiçbir esprisi yok. Yani bu zincirin kollarının bir arada gitmesi lazım. İşte Afyon bunu başarmış durumda. Bugün her ne kadar başka illeri de söylesek, işte Antep'i de bahsetsek. Ya Antep'i bugün sloganları şuydu Antep'in.
Türkiye bir evse Antep mutfağıdır. Bence artık Türkiye bir villa. Her iki katında da mutfak var. Bir katı Antep, bir katı Afyon. Bu olmuş durumda.
Gastro Afyon beklediğimizden daha güzel böyle, daha coşkulu, daha tempolu böyle halkın yoğun kalabalığı karşısında bizler de mutlu olduk. Yani Gastro Afyon'un anlamı burada Afyon'un unutulmaya yüz tutmuş, unutulan bir kendi kattığımız yeni imitasyon dediğimiz ürünlerden de inovasyon dediğimiz ürünlerden de katarak biraz daha böyle halkımıza şey yani Afyon'dan gelen, dışarıdan gelen katılımcılarımıza tanıtmaya çalıştık elimizden geldiği kadar.
Peki en çok ne ilgi gördü?
En çok bu yıl yani 100. Yıl anısına yapılan 100 metrelik sucuk, 100 metrelik ekmek kadayıfı ve 100 metrelik lokum kesimi bayağı bir ilgi gördü.
Peki, çok teşekkürler. Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Cem Usta'ma katılıyorum. Dediği gibi 100. yıla uygun 100. yıl lokum ve kaymaklı ekmek kadayıfı en dikkat çeken. Ayrıyeten danamız da çok dikkat çekti yani bu sene. Yani güzel festivaldi. Gelenlerin ayağına sağlık. Seneye tekrar herkesi bekliyoruz Gastro Afyon'a.
Danada bir sıkıntı çıkmadı.
Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Gayet herkes de güzel yedi yani danayı.
Gastro Afyon siz de görmüşsünüzdür. Gastro Afyon bu sene çok muhteşem geçti. Afyon bu sefer bambaşkaydı. Kalabalık, gelen misafirlerimiz, katılım, 100 metre lokumumuz, 100 metre kadayıfımız, 100 metre ızgarada sucuk muhteşemdi yani. Muhteşem bir atmosfer vardı. Sizlerin de burada gözlemleriniz bizim için çok önemli. Sizler de geldiniz, sizler de gördünüz. Bütün Afyon'la da buradan ben teşekkür ediyorum. Yurt dışından gelen, diğer illerden gelen misafirlerimize, şeflerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir etkinlik geçirdik. Bir dahaki yıla bizi bekleyin.
Gastro Afyon çok güzel geçti. Misafirlerimize Afyon'umuzun ürünlerini tanıttık. Afyonkarahisar'ın lezzetlerini tanıttık. Şehrimizin adını duyurduk. Çok güzel geçti bizim için. Gelen herkesin ayaklarına sağlık. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Umarım onlar da bizim misafirperverliğimizi beğenmişlerdir.
İnşallah. Peki en çok ne ilgi gördü?
En çok sucuğumuz, lokumumuz, hamur işlerimiz, ev hanımlarının yaptıkları hamur işleri, kaymağımız, dana çok ilgi gördü mesela. Dananın asılması çünkü birinci sene yanmıştı, ikinci sene düşmüştü. Bu sene uçunca biraz daha fazla bir farklı bir ilgi oldu. Zaten dana bizim Afyonkarahisar'ın gastronomisinin şu anda simgesi gibi bir şey oldu artık.
Gastro Afyon'un bu sene dördüncüsünü gerçekleştirdik ama bu sene neredeyse pik yaptı. Gayet muazzamdı. Ciddi bir katılım vardı. Yurt içinden ve yurt dışından neredeyse yüzlerce şef katıldı. Brezilya'dan misafirlerimiz vardı.
Vietnam'dan vardı. Ekvator'dan vardı. Türkiye'nin hemen hemen her tarafındaki tüm illerdeki meşhur şefler vardı burada. Yoğun bir katılımla bugün noktaladık.
Çok dolu dolu geçti kısacası. Çok coşkulu geçti. Tabii bu bizim aslında çok tecrübeli olduğumuz bir alan. Yani uluslararası festival yapmak Afyonkarahisar için yeni bir şey değil. Bu konuda ciddi tecrübeleri var şehrimizin ve maşallah kurumlarımızın, paydaşlarımızın. Dolayısıyla pek çok paydaşımız el verdi. Hep birlikte çok güzel bir şey ortaya koyduk diye düşünüyorum. Dördüncüsünü yapıyoruz Uluslararası Gastro Afyon Fest, Turizm ve Lezzet Festivali'ni. Biz inşallah daha nice böyle uzun dostluklara da vesile olacak, sevgiyle, muhabbetle yorulacak sofralara da aynı zamanda vesile olacak. Aynı zamanda Afyonkarahisar'ın kendi değerlerini, kültürünü sadece bir gastronomi şehri olarak değil, aslında yeraltı, yerüstü kaynaklarını, daha nice zenginliklere sahip olduğunu da hem kendi insanımıza, Türkiye'ye hem yurt dışına anlatabileceğimiz, umuyoruz nice festivaller birlikte geçirmek nasip olur. Çok coşkuluydu son günümüz özellikle çünkü hava da çok güzeldi ve son gün olunca insanlar kaçırmamak istediler. Farklı şehirlerden gelen pek çok misafirimiz vardı, yabancı misafirlerimiz vardı. Burada da var büyükelçilerimiz, yabancı basın. Ancak şunu da fark ettik. Tabii ilk defa gelenlerin çok olduğunu da gördük şehrimize. Konser için gelenler, bazı önemli üst düzey konuklar ilk defa Afyon'un aslında içine geldiklerini söylüyorlar. Demek ki biz tabii şu konuda bir fikrimiz vardı bizim. Afyon tam bir kavşak noktası. Pek çok bölgenin, pek çok önemli şehrin, büyük şehrin tam bir geçiş güzergahı ama insanlar sadece mola verip buradan ayrılıyorlar. Güzel lezzetlerimizi belki tadarak gidiyorlar ama burada daha fazla zaman geçirmelerini, konaklamalarını sağlamak için şimdiden sonraki aslında çalışmalarımızı arttırmamız gerektiğini de bir daha fark etmiş olduk. Aynı zamanda güzel bir müjdeyle de bu festivali kapatmış oluyoruz. Çünkü Sayın Bakanımızın Gastro Fest'in ilk gününde, açılış gününde burada olması da güzel bir şey bize getirmiş oldu. Gastronomi Enstitüsü burada kurulması talimatını aslında vermiş oldu.